Merhabalar arkadaşlar, O Değilde kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber sos oynayacağız ama bardaklı.
Hadi başlayalım.
Hadi Bedirhan.
O düştü, o sayılıyor mu?
<laughs> Ay
Düştü, o sayılıyor mu?
Haydi Bedirhan.
duracak gibiydi. Allah belanı vermesin.
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Düzgün oyna.
Çok heyecanlı.
Serhat dönmüyor.
Hadi lan.
Hadi be.
Bardak dönmüyor.
Bardak değiştirdi, oluyor mu öyle?
Ah.
Yap. İçin mi bunu? Eyüp alayım mı?
Hayır hayır.
<laughs>
Yapma be.
Bedir. Bak şu üstü başı bir tık daha aşağı indirebilir miyiz?
Hadi be.
<laughs> Neymiş öyle konuşması değil, değil mi?
Oğlum ben daha demin... Oha. <laughs>
Yok, gerek var mı? Soruyorum sadece.
Lan durmuyor.
İndirebiliriz herhalde.
Elim alıştı, elim alıştı, elim alıştı.
Durmuyor ya.
Şu kamerada fazlalık çıkıyor. Bunu çıkarıyorum şimdi.
Aa!
Eyüp süpersin. Hadi yapamıyor. Çeviremiyor bak, dağlara taşlara. Hadi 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 süper.
Yapamıyor.
<laughs> Hadi 3. Finish him!
Böyle olmaz ama ya.
Elim alıştı, elim alıştı.
Üçüncü gelmedi ya.
Bir dakika, ben çok şey yapamadım bunu ama.
Oha. Muhammed abi çok şanslı ya.
Ne şanslısı abi, saçmalama.
Evet Muhammed.
Hadi Bedirhan.
Ah be, havadaydı.
Hadi Bedirhan.
Ayak tenisindeki yeteneksizliğini burada geçirmeye çalışıyor.
<laughs> Zaten orada çok terbiyesizlik yapmışsın.
Haydi. Ah be.
Abi ne yapıyorsun?
Wow, adamsın.
Üst tarafa da koyman lazım şu an.
Lan durmuyor.
Öyle olmaz bak, öyle olmaz.
Beni sakinleştir.
Yapamıyor.
Hadi Bedirhan.
<laughs>
Hadi Bedirhan.
Sanki yapamaz.
Hadi oley be. Çak çak çak.
C'ye başla.
Serhat iki elini kullanıyorsun bak.
Ben iki elimi kullanmam.
Bravo.
Ah be. Yapamadım var ya. Öyle dümdüz gitti.
Hadi sonuncu lan.
Muhammed abi düzgün yap. Şu bardakların ortalıkta dolaşıyor ya.
Helal.
Allah'tan.
Hadi başla. Hadi alırsın. Hadi birazcık daha sakin.
Helal la ilk de.
Şansa bala yaptı. Evet. Ya vursana oğlum, 3 saniye kaybettin ya. Al işte. Ah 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 ah. <laughs>
Hadi.
Bu stratejiydi.
Adam.
Ah be.
Adam.
Çabuk.
Süper ya.
Abi iki tane yapıyorum, üçüncüyü yapamıyorum ya.
Biz kaç?
Dur ya, kazandık biraz. Rahat olun değil mi?
İçinde beyaz var ya, onunla güzel durur.
Motor giyerken kullanıyorum. Senin motorun abi.
Tamam abi, çekmeye gerek yok, kaybettik. <laughs>
Ya bir tane burada var, bir tane burada var.
Güzel bir yaz akşamında harika bir oyun daha kazandık. Mutluyuz.
Bunu yapmak istiyorum.
Bizi destekleyen arkadaşlar da bizi destekleyen... <laughs>
Dur, mesaj geldi.
Bugün vermiş olduğum gazlarla ve spikerliğimle Muhammed Yıldız'ı 1-0 öne geçirdiğimi düşünüyorum.
Kapat, bu tarafa kay.
Serhat. Kırmızı kart.
Bugün de kaybettik ama ben body'mi satmayacağım. O beni satmıştır büyük ihtimalle Bediran. Ama şunu biliyorum. İlerleyen oyunlarda açılacağız.
Artık cezaların gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Onlara güzel şeyler yedirip güzel şeylerden mahrum bırakabiliriz.
Maçın en kötü oyuncusu. Daha ne kadar kötü oynayabilirsin diye düşünüyorum. İşim bu, spor.
Beni biraz hor görüyorlar aralarında. Olsun. Başka bir kanalım var diye böyle görüyorlar. Sizin canınız sağ olsun. Yeter ki siz izleyin, keyif alın.
Yarın cuma. Bugün perşembe. Çarşamba pazarı var mı ya?
Yani bu şekilde devam ederse rakibimize daha neler yapabiliriz bilmiyorum.
Ya bu oyunda oynarken biz tatlısını oynadık. Tatlıyı da göstereyim. Normalde ben de İrfan yiyecekti. Ama benim hakkımı da yemişler.
Bizi destekleyen arkadaşlar da yorumda belirtirse Bediran ve Serhat diye çok sevinirim.
Bir cin videoları var abi internet.
Yani buraya bakma, kameraya bak.
Voleybol maçında da çok kötü oynadın. Hile de yaptın.
Voleybol maçı yapmadık.
Niye rol çalıyorsun?
O yüzden sizin de halkın yanında, mağdur olanın, kaybedenin yanında olacağınızı biliyorum. O yüzden bizi desteklemeye devam edin.
Serhat, seni seviyorum.
Benim tatlı. Takipte kalın.